Anlık yakıt tüketimimiz 3.8, 6, 60 km hızla ortalama gittiğimiz zaman aracımız 1.4 otomatik. Hız sabitleyici kullanarak gidiyorum. Ortalama hızımız 32. 11 saat kullanım süresi. 358-359 km yol yapmışız. Daha da 350 km falan gider diyor. Ortalama tüketimim şu anda 6.6. Şehir içi değerlerim tabii bunlar. Düz bir yol. Aşağı eğim yok. Sıfır. Genelde bu şekilde TDS kullandığım zaman 6.2 6.3'e kadar inebiliyor. Günlük içerisinde sıfırlandığı takdirde. Ama şu anda uzun dönem kullanılmış süreme göre ortalama 300-350 kilometrelik şu anda dönemime göre 6.6'dayız. Aracım şu an toplam 7000 kilometrede.
Sanki kıyamet.
Aracın birinci vites atma hızı 20. Bunu öyle gösterelim. İkinci vites atma hızı kırmızı şerit. Kırmızı şerit üçüncü vites atıyor. Birazcık gazdan çekiyoruz. Otomatik attı. 4 vitesli zaten bu aracımız. Dördüncü vites atması için de 50 kilometre ulaşmamız gerekiyor. Ama gazdan birazcık ayağımızı pedaldan çekiyoruz. Çektik, attı. Yani bu tarz araçlarda eğer ki gazdan ayağımızı çekmediğimiz takdirde 20, mesela birinci vites 20 kilometre atacağına ortalama 30 kilometredeyken atıyor kendisi o zaman. Bu sefer de otomatikman yakıt tüketimimiz artıyor. Yani bunu özellikle hani yokuşlu olmayan yerlerde aracı çok fazla zorlamamak gerekiyor. Bu araçların çünkü kasasına göre motor hacmi biraz motoru küçük kalıyor. Normalde bu araçların aslında kasasına göre 1.6 olması gerekiyor. Çünkü emsallerine göre bu araçların ortalama 150-200 kilo araç biraz daha fazla. Sınıf olaraktan. Aslında sınıf olaraktan yakıt tüketimi normalde diyebilirim yani. Çünkü bu 4 çekerli bir otomatik. 8-9 litrelerden bahsediyor. Hani fabrika verileri. Diğer firmalar gibi yalancı değil. 6 litreyi tüketiyor. Üzerine 1 litre koyayım. İşte benim hakiki şehir içi yakıt tüketimim. Bir olay bir şey yok. Adam neyse o. 9 litre ortalama yakıt tüketiminden bahsediyor. Normalde bu tarz araçlar için şehir içerisinde LPG kullanmak gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Hızlı ve akmayan bir şeritli bir şehirde oturuyorsanız, ki ben Konya ilindeyim, o zaman yakıt tüketimimiz gerçekten de oldukça fazla artacak. Şu araçları biraz diplememiz lazım.
Yani devam değişken devirli akıcı bir yolda kullanmıyorsanız açıkçası bu tarz bir aracı almak sizin için iyi olmayacak diye düşünüyorum. İstanbul gibi bir şehirde oturuyorsanız özellikle yani bu tarz bir araç alıp kullanmak pek mantıklı gelmiyor bana açıkçası. 7 ileri DSG şanzımanlı bir araç alabilirsiniz. EDC, EDC ya da DCT Hyundai'nin ya da DSG Volkswagen grubu. Yani bu tarz araçlar almanız gerekiyor açıkçası. Bu türlü canınızı çok sıkacaktır. Ama tabii bu tarz araçlarda yarı otomatik olduğu için İstanbul ve şehir benzeri yerlerde sorun çıkartabilecektir. Çünkü devamlı şanzıman ısınması yapacaktır. Açıkçası ben bu araçlardaki sorunsuzluğundan dolayı 4 ileri otomatik şanzıman aldım. Ve Konya il şartlarına göre en mantıklısı şu an için bu araç görüyordum. Tam bakımsız diyoruz. 60.000 kilometreye kadar hiçbir bakıma gerek olacağını düşünmüyorum bu tarz araçta. 60.000'de bir set değişimi var bu aracın. Trigger seti kayışlarıyla. V kayış dediğimiz. Onun haricinde 60.000 kilometreye kadar hiçbir bakımı yok. Şimdi diyeceksiniz ki DSG, EDC, DCT şanzımanların ne sorunu var? Bunlar normal bildiğimiz manuel viteslerin normal otomatikleştirilmiş hali. Yani bir tane mekanik beyin var. Mekanik beyin tarafından kontrol ediliyor olması. Yani bu mekanik beyinlerde otomatikman ne yapıyor? Sizin debriyaja basma ayarınızı beyin yapıyor. Şimdi bu beyin de güzel, iyi, tamam, hoş da yani bir yerden sonra kavrama noktasını sapıtıyor. Çünkü debriyaj baltaları bitiyor zamanla. Ne yapacaksınız bu sefer? Servise gideceksiniz, titremeler başlıyor. Bir de düzgün kullanılmadığı takdirde birinci ve ikinci viteslerde kavramalarda ısınma yaptığından dolayı mekatroniklerde yanma olasılığı var. Beyin arıza olayları var. 30 binde, 35 binlerde, 40 binlerde internette araştırdığımız takdirde çok fazla bulunuyor. Ben laf atmıyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Ama gerçekten de bu bir gerçek. Hala tam dört dörtlük bir düzene oturtulamadı yeni nesil şanzımanlarda.
Yani tercih sizin. O tarz bir şanzıman alıp sorun yaşayacağımı 10 kuruş fazla yaksın. Eski tip şanzımana binerim. Benim için daha mantıklı. Sonuçta bu araçların garantisi bittiği takdirde ortalama DSG, EDC şanzımanlar için 5000 TL ve üzeri masraf çıkartıldığı söyleniyor. İnternette baktığım kadarıyla ve insanların dili yandığı söyleniyor. Yani garanti dışına çıktıktan sonra Allah'a emanetsiniz. Tabii iyi hizmet veren firmalar yok mu? Firmalar kötülemek değil amacımız. Elbette var. Ama ben riski girmek istemiyorum. Ben 5-6 yıl, en azından 7 yıl ben bineceğimi tahmin ederekten bu tarz bir araç aldım. Yoksa daha DSG ve EDC tarzı bir araca yönelebilirdim. Ama kafam ağrıyacağı ve korktuğum için açıkçası korkuyorum. 5000-6000 TL masraf beni yoracağını düşünüyorum. Gerek yok. Bu tarz masrafı giderim yakıt olarak kullanırım. Yazık günah değil mi? Yıllık ortalama 1000 TL'ye yakın masraf yapıyor. 1000 TL'de fark ne demek? Dünya kadar aylık 100 TL'ye nereden yakın yakıt farkı demek. Gerek yok bence. Hyundai yıllardır bu şanzımanını kullanıyor. Bundan önceki aracım Hyundai Getz'ti. Diyeceksiniz Hyundai'yi sever misiniz? Hayır. Bundan önceki asıl aracım benim 2013 yılında Volkswagen Polo grubundan kullanıyordum. DSG şanzıman vardı ama Volkswagen grubu açıkçası hoşuma gitmiyor. Benzinliydi aracım. LPG taktırmak istiyordum. Ve servisin dediği cümle şu oldu. LPG ile aracınızı servise almıyoruz. Ya nasıl bir duyarlılıktır anlamış değilim. O yüzden vazgeçtim. Bu aracımı bir yıl bindikten sonra sattım. Hyundai Getz aracına yönlendim. Hyundai Getz'le sorunsuz bir şekilde yaklaşık 2 yıl bindim. LPG'li bir şekilde bindim. Servis istediği gibi aldı. Hatta servis LPG ile ilgili sorunlarında da yardımcı oldu birçok noktada. Ve sonrasında Hyundai 20'ye geçtim. Soru sıkıntılı mı aracım? Hayır. Arabam maşallah var. Çok seviyorum. Sürüş, her şeyle ergonomik. Performans bekliyorsanız bu tarz araçları almamanızı tavsiye ederim sadece. Çok büyük bir performans beklememeniz lazım. Turbo beslemeli bir araç almanız lazım. Bunlar enjeksiyon beslemeli araçlar. Yani özellikle zaten içindeki şanzıman tork konvertörlü.
Yarı otomatik değil. Yani bu tarz araçlara o yüzden yönelmemenizde yarar var. Eğer ki ben yakıt tüketimi düşünüyorum, konforumu ödün vermem, hızımla performansımı ödün vermem diyorsanız gideceksiniz DCT, DSG, ECD alacaksınız da alacaksınız yani o tarz yarı manuellerde. Şu da bir gerçek. Hala kendini kanıtlamış olan firmalar, yılların firmaları Honda, Toyota ve benzeri firmalar hala turbo beslemeli araçlara geçiş yapmamakta direniyorlar. Acaba bunun bir sebebi var mı diye düşünüyor insan. Yanında Honda ve Toyota yine bahsediyorum, uzak doğu araçları. Çünkü bu araçları bilen bilir. Ömürleri Volkswagen grubundan hatta bazen bir parmak bir tık önde. Onlar da aynı şekilde yine hala eski tip şanzıman kullanıyorlar. Yeni tip şanzımana pek yönlenmiyorlar. Yani bu da hala bir aklımda bir soru. Yani diyorsun ki ya bu araç uzak doğu aracı. Yani Tayvan, Kore. Yani otomatikman insan aklına gelmiyor değil. Yani acaba hani Avrupa devletleri tamam teknolojik açıdan iyi ama hala ya Batı ülkeleri, Doğu ülkeleri gibi acaba tam sorunsuz sistemi geçmekte niye bu kadar şey yapıyorlar? Geçiyorlar. Atıyorum Hyundai grubu DCT şanzımanı var. Ama onda da sorunlar var. Üstüne üstlük bazı sorunlar da şeylerden kaynaklanan, firmadan kaynaklı değil de yakıt tüketimi açısından DCT'ler i30'da, Hyundai Blue'da kullanılıyor. Ki Hyundai Blue'yu kullanmış, DCT şanzımanı kullanmış bir olaraktan diyorum ki araç 136 beygir dizeli için söylüyorum. 10 numara bir araç. Yakıt tüketimi açısından çok iyi ama yol tutuşu açısından biraz eksikleri var. Yere tutunma olayı biraz sıkıntılı. Öyle söyleyeyim. İleride dizel ve otomatik bir şanzıman araba almayı düşünüyorum. Hyundai i30 satışlarını düşürmemek için i20'nin dizelini çıkarmadı. 2016 kasasına kadar ama 2017'ye kadar çıkarmayı düşünüyorum herhalde. Büyük bir ihtimal çıkartacak DCT çünkü 1.0 motorda döndü turbo beslemeli. Aktif modelinde. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.